Okul öncesi her şey nokta net internet sitesinin sizler için hazırladığı Gölgesini Bul etkinliği ile karşınızdayız. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap kırmızı çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap siyah çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap mavi çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap yeşil çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap kırmızı çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap siyah çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap kırmızı çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap siyah çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap siyah çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir?
Doğru cevap yeşil çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap mavi çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap mavi çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap siyah çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap kırmızı çerçeve.
Hangisi ilk baştaki gölgenin gerçek resmidir?
Doğru cevap yeşil çerçeve.
Hangisi ilk baştaki gölgenin gerçek resmidir?
Doğru cevap mavi çerçeve.
Hangisi ilk baştaki gölgenin gerçek resmidir?
Doğru cevap yeşil çerçeve.
Hangisi ilk baştaki gölgenin gerçek resmidir?
Doğru cevap mavi çerçeve.
Hangisi ilk baştaki gölgenin gerçek resmidir?
Doğru cevap kırmızı çerçeve.
Hangisi ilk baştaki gölgenin gerçek resmidir?
Doğru cevap yeşil çerçeve.
Hangisi ilk baştaki gölgenin gerçek resmidir?
Doğru cevap kırmızı çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap kırmızı çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap mavi çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap siyah çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap yeşil çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap yeşil çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap mavi çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap kırmızı çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap yeşil çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir?
Doğru cevap mavi çerçeve.
Hangisi ilk baştaki gölgenin gerçek resmidir?
Doğru cevap mavi çerçeve. Hangisi ilk baştaki resmin gölgesidir? Doğru cevap mavi çerçeve. Resimler ve gölgeleri eşleştirildiğinde gölgelerden hangisi boşta kalır? Doğru cevap yeşil daire. Resimler ve gölgeleri eşleştirildiğinde gölgelerden hangisi boşta kalır? Doğru cevap siyah daire. Resimler ve gölgeleri eşleştirildiğinde gölgelerden hangisi boşta kalır? Doğru cevap mavi daire. Resimler ve gölgeleri eşleştirildiğinde gölgelerden hangisi boşta kalır? Doğru cevap yeşil daire. Resimler ve gölgeleri eşleştirildiğinde gölgelerden hangisi boşta kalır? Doğru cevap kırmızı daire. Resimler ve gölgeleri eşleştirildiğinde gölgelerden hangisi boşta kalır?
Doğru cevap kırmızı daire. Resimler ve gölgeleri eşleştirildiğinde gölgelerden hangisi boşta kalır? Doğru cevap mavi daire. Resimler ve gölgeleri eşleştirildiğinde gölgelerden hangisi boşta kalır? Doğru cevap mavi daire. Resimler ve gölgeleri eşleştirildiğinde gölgelerden hangisi boşta kalır? Doğru cevap mavi daire. Resimler ve gölgeleri eşleştirildiğinde gölgelerden hangisi boşta kalır? Doğru cevap yeşil daire. Resimler ve gölgeleri eşleştirildiğinde gölgelerden hangisi boşta kalır? Doğru cevap kırmızı daire. Çalışmalarımızın daha fazlasını yazdırabilmek için w w w nokta okul öncesi her şey nokta net internet sitemize bekliyoruz.